Şöyle ki eklenmesi gereken maddeler olabilir. Buna ilişkin EYT yasası çözümlenirken diğer mağduriyetlerin ortadan kaldırılmasından bahsediyorduk. Stajyerlerin sorunu var, çözülmeyi bekliyor. Stajyerlik ve çırakta staj başlangıç süresi varsa eğer daha bunların saydırılmasını istiyor kendileri. Yine aynı şekilde Bağkur'da ihya sorunu var. Yani 2008'den önce bir vergi kaydı var ama sigorta kaydı yok. Bunlar olmasını istiyor. En önemli sorunlardan birisi Bağkur'daki intibak sorunu. Bağkurlar 2000 ve 2000 sonrası, 2000 öncesi ve 2000 sonrasında farklı maaşı alabiliyor. Aynı prim gün sayıları olmasına rağmen bunun giderilmesi gerekiyor. Yine önemli sorunlardan birisi ama EYT kapsamında olmaz. Diğer sigorta kolları kapsamında eşitliğin sağlanması, adaletin sağlanması, farklılıkların ortadan giderilmesi. Ancak stajyerlerin sorunlarının gelmesini bekliyorum. Bağkur intibak yasasının gelmesini bekliyorum. Yine aynı şekilde Bağkur'daki ihyanın gelmesini bekliyorum. Hatta Ocak'ta eğer yasalaşırsa bizim EYT kanunumuz, vatandaşlarımız 1 Ocak ve 31 Ocak itibariyle burada E-Devlet üzerinden başvuru yapacaklar. Emeklilik başvurusu. Bir sonraki ayda emekli maaşı almaya hak kazanacaklar. Burada 1 Şubat itibariyle emeklilik aylığı hakkı almaya hak kazanacaklar için bankalara gidip bu anlaşmaları yapmaları gerekiyor ki banka promosyonu alabilsinler. Çünkü 3 yıllık bir anlaşma söz konusu burada. Burada muhtemelen bir yarış olacak yine. Çünkü önceki emekli maaşı en düşük 3500 TL'ydi. %57'lik bir artışla 5000 liraya 5500 liraya çıkartıldı. Şimdi bankalarda bu tutarları almak istiyor. Neden? 1 Ocak 2023 tarihi itibariyle geçerli olan bir yasa var. Merkez Bankası ve BDDK tarafından bir zorunluluk getirildi bankalara. Artık %60 TL tutmak zorundalar banka mevduatlarını, %40'ını döviz tutmak zorundalar bankalar. O yüzden eğer %60 TL yoksa, burada %40'tan fazla döviz tutarları varsa mevduatlarına bankaların, bankalara ekstra bir yükümlülük getirdiler. O da ne? Devlet tahvili alma zorunluluğu. O yüzden bankalar TL mevduat yarışına girecekleri için emekli maaş promosyonu ciddi bir şekilde gözlerini diktiler. Burada geçen sene Kasım ayında olması gerekiyor bir protokol imzalanmıştı. En düşük ödenmesi gereken promosyonlar diye. Burada 3500 TL iken en düşük emekli maaşı bankalar 3000 lira maaş veriyordu. 3500 TL ile 7500 TL arasındaysa eğer en düşük 3500 TL veriyordu. 7500 ila 10.000 lira arasında 4000 lira veriyordu. 10.000 liradan fazlaysa 4500 lira veriyordu ama bu asgari tutar. Kaan Bey, en az verilebilecek tutar ama biz gördük, biliyorsunuz haberlerini de yaptınız sizler de 10.000 lira varan bir banka promosyon ödemeleri vardı. Sonuçta düşük maaşlananlar da var emeklilerde. Burada bu bizim devletin getirdiği sınırlama en düşük.
Evet.
Ama ben burada yeni maaşlarla beraber, çünkü %30'luk bir artış oldu Kaan Bey burada. En düşük emekli maaş artmasıyla beraber Tüm memurların ve tüm emeklilerin maaşları %30 düzeyinde arttı. Yani aslında burada en düşük benim hesaplamama göre 7 binler civarında, en fazla 15 binler civarında banka promosyonu değişebilir. Burada emeklilerimizin bizzat banka şubelerine giderek bankanın uygulaması öğrenmeleri gerekiyor. Çünkü bazı özel bankalar önceki döneme göre 10 bin lira verirken devlet bankaları 3 bin lira veriyordu. Arada bir uçurum var. O yüzden emeklilerimizin mutlaka mutlaka bankalara gidip ziyaret edip ayrı ayrı fiyatlama almak zorunda. Çünkü bankalar TL mevduat tutmak zorunda 1 Ocak itibariyle. Bu TL mevduatı yarışına girecekler. Çünkü bankalar eğer TL mevduatları yoksa ellerinde ekstra devlet tahvili alma zorunlulukları var. Kendileri için çok ciddi maliyet. O yüzden mutlaka emeklilerimiz gitsinler, başvuru yapsınlar. Aynı şekilde burada zaten memurlarımız da emekli olacak. Memur maaşı nispeten diğer emekli maaşlarına göre memur emekli maaşları daha yüksek. O yüzden mutlaka tüm emeklilerimiz ve emekli olacaklarımız gitmesi gerekiyor. Zaten vatandaşlarımız da maalesef son günlere bıraktılar bunu. SGK il müdürlüklerinde kuyruklara girdiler. Hatta bir il müdürlüğüne 5000 kişilere varan bir sıra vardı, kuyruk vardı. Ama o borçlanmayla alakalı bir kuyruktu. Borçlanma tutarları 1 Ocak itibariyle arttı biliyorsunuz. Asgari ücretin artmasıyla beraber %54'ler seviyesinde daha fazla ödeyecekler bu sene itibariyle. Ama vatandaşlarımız şu anda e-devlet sistemine girip ne kadar primlerinin olduklarını çalışma hayatından görebilirler. Burada eksik prim nüsheleri varsa borçlanma yapacaklar ya da dosyası bildirilmeyen, primi ödemeyen iş yeri varsa onlara başvuru yapabilirler. Yine eğer iş yerinden bu anlaşma yapamazlarsa buna ilişkin de hizmet tespit davası açmaları gerekiyor. Ama bu uzun bir süreç. 1 Şubat itibariyle emekli olacaklarını göz önünde bulundursak hizmet tespit davası biraz daha uzun sürebilir.
Görünen o ki 15 Ocak'a kadar işlem sonuçlanmayacak. Muhtemelen ocağın ikinci yarısında. Yani 15'inden sonra emeklilerin meseleleri ayın 15'ine kadar konuşulup maaş artışları düzenlenip ayın 15'inden sonra da EYT'lilerin konusu gündeme gelecek diye düşünüyoruz. Sigorta dökümü okuma diye bir husus var aslında. Dökümdeki her detay bize az bilgi veriyor. <clears throat> Mesela orada diyor ki ünite mesela 3401. Oradaki 34 il 01 ilçe. Yani biz aslında baktığımız zaman işte 01 İstanbul için kabul edilen Bakırköy ilçesi, 02 Beşiktaş ilçesi, 03 Beyoğlu ilçesi. Burada sigortamız hangi ilçede ödenmiş? Aynı zamanda sigorta primi neye göre belirlenmiş bunu da görebiliyoruz. Yanında hizmet gün sayısı yazıyor 60, 90, 120. Biliyorsunuz önceden 120 günlükler vardı. Daha öncesinde 82'den önce 90 günlük bodrolar vardı. Şimdi 2004'ten beraber aylık bodrolar var 30 gün. Yanında da sigortalılık türü diyor 1, 2, 3. Bir normal sigorta ama 2 ve 3 yıpranma, fiili hizmet zammı, itibarı hizmet zammı, işte basında olanlar mesela, maden işyerlerinde çalışanlar. Bunun yanı sıra kod taşlama işi, sağlıkçılar, görüntüleme işi yapanlar.
Sağlıkçılarda da var.
Bunlar 2 ve 3 ile belirtiliyor. Burada vatandaşımız bakarken evet o yıpranma 2 ve 3 gördükleri yerde meslek grubuna göre bizim sosyal güvenlik sistemi kimisine %20 yıpranma veriyor, kimisine %25 yıpranma veriyor.
Dolayısıyla oradan bakarak meslek koduna göre %20 mi alır, 25 mi alır? Yıpranmayı da sigortalılık süresine ve gününe dahil edebiliyor. Hakeza aynı zamanda mesela birçok annemiz bilmiyor. Engelli çocuğu olan annelere de yıpranma var.
Doğru.
Tabii yani bunu vatandaşımız bilmiyor ama engelli bir çocuğu var. Bu kanun 2008 yılında yürürlüğe girdi. Engelli çocuğu sebebiyle ama aynı zamanda çalışmak mecburiyetinde. O zaman diyor ki raporu git SGK'ya işlet. SGK'ya işlettikten sonra %25 yıpranmanı al. Bu hem işte emeklilik için yaşından, yılından, gününden avantaj sağlayacak diyor. 4 yıla bir sene yıpranma veriyor engelli annelere. Sadece çalışmalar halinde değil, isteğe bağlı prim ödemeleri halinde de veriyor. Yani ama raporun işletilmiş olması lazım SGK'ya. Normalde alınan işte çözger diyoruz ya, şimdi yeni engelli çocuklara verilen çocuk raporlarına çözger diyoruz. Çözger raporunu alıyor, SGK'ya gidiyor. SGK Ankara'ya yazı yazıyor. Çocuğun doğumu, bugüne kadar gelen süreci, oranını belirliyor. O orana göre de anneye %25 yıpranma hakkı tanıyor. Tabii şimdi bu hafta aslında emeklilerin haftası.
Evet.
Neden? Pazartesi yasa teklifi gündeme alınacak komisyonda, plan ve bütçede emekli maaşının %30 arttırılmasıyla alakalı. Sadece emekliler değil, aynı zamanda memurların meselesi de var tabii. Bu hafta bununla alakalı geçecek. Ama emekli ve memurların aslında bir talepleri de var. Son dönemde. Yeri gelmişken onlara da küçük bir yer verelim istiyorum. Tabii ki asgari ücret Türkiye'de biliyorsunuz 54.66 arttı. Emekli maaşı normalde enflasyon düzeyinde artış sağlıyordu. İşte enflasyon düzeyine bakılsaydı emekliler 15.40, devlet memurları 16.50 civarında bir maaş alacaktı ama iki defa iyileştirme geldi Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahalesiyle. Yani 15 alacakken emekliler 30 almış oldu. Bizim de öngörümüz gerçekleşmiş oldu. O zaman belirtmiştik biz özellikle enflasyonun %100 üstünde bir artış bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada ciddi bir katkısı oldu memur ve emekliye. Ama memur ve emekli diyor ki acaba çalışanlara yapılan destekler çerçevesinde bize de böyle bir destek oluşabilir mi? Nasıl? Şöyle, 30 Haziran 2023'e kadar çalışanlar için işverenden verilen ısınma yardımlarının %15 sigorta primi, %15'te vergisi, yani %30'luk kısmı muaf.
Evet.
Yani 300 liradan muaf tutuluyor. Acaba işçilere sağlanan bu hak diyor memur ve emekli. Biz de diyor devlet işçisiyiz.
Bize de sağlanır mı?
Biz de bizim patronumuz devlet diyor emekli de memur da. Acaba bize de bir ısınma yardımı adı altında 30 Haziran'a kadar bir 300 liralık destek sağlanır mı diye merak ediyorlar. Tabii ki pazartesi yasa hazırlığı olacak ya, buradan yetkililer belki bize de kulak verir, emekli ve memurun bize sesi olmaya çalışmış oluruz.
Dile getirmiş olalım. Biz de duyurmuş olalım. Peki.
Şimdi bakın iki tane daha müjde bekliyor dedim ben emeklileri. Bunlardan bir tanesi EYT'lileri bekleyen müjde, özellikle banka promosyonu. İkincisi de bayram ikramiyesi.
Şimdi biliyorsunuz Ramazan Bayramı'na kısa bir zaman.
Bayram da bu doğru.
Şu an 3 aylık bir süreç içerisindeyiz, yani 3-3,5 aylık. Bu dönemde bir banka promosyonları biliyorsunuz 2022 içerisinde 7500 liraya kadar yükselmişti. Şimdi aylıklar %30'da güncellenince bu sefer bankalar da 2023 içinde muhtemelen belki artık 10 bin liralara yakın bir promosyon görebiliriz.
Bu da artacak.
Ben bunu bekliyorum. İkincisi <clears throat> emekli ikramiyesi bayramda 2 tane alınıyordu biliyorsunuz. EYT'liler de 12 aylık dönem içerisinde 14 maaş alacaklar, yani 12'si normal aylıkları, 2 de bayram ikramiyesi. Ama <clears throat> emeklilerle ilgili bu bayram ikramiyeleri bir %10 artış görmüştü önceden. 1000 liradan 1100 liraya yükselmişti. Şimdi ben onunla ilgili de ciddi bir müjde bekliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Nisan sonunda herhalde bayram şu an itibariyle Mayıs'ın ilk haftası.
20
Yani Nisan sonunda bir bayram ikramiyelerine muhtemelen iyileştirme olacak.
muhtemelen bu sene.
Emeklilerimiz de bayramda rahat bir süreç. Yani bu senenin promosyonu, bayram ikramiyesi, işte müjdeleri emekliler, memurlar vesaire çalışanlar açısından devam ediyor. 2023 önemli. Cumhuriyet'in 100. yılı hep söyledik. 2023'te artık bazı eskiden kalan kambur ve yüklerin kalkacağı, sistematik olarak düzenlemenin yapılacağı bir dönem. Bekliyoruz işte, yasayı bekliyoruz. Şimdi 300 liralık ısınma yardımı gelirse emekli ve memura, işte bankadan iyi bir promosyon gelirse, emekli bayramda alacağı ücret de iyileştirilirse hiçbir şeye muhtaç olmadan hayatını devam ettirebilecek. Ama herkesin bir korkusu var, bir endişesi var. Şu ki acaba 2022'den 2023'e geçerken aylığımız, evet enflasyonun %100 üstünde bir artış gördü. Acaba 2023'teki alım gücü, emeklinin parası eriyecek mi?
Doğru.
Yani herkesin merak ettiği ya da memurun merak ettiği husus bu. Şimdi şu an bakıyoruz bazı kuruluşlar, büyük firmalar 2023'te zam yapmayacağız diyor. Ama bunu herkesin dikkate alarak buradaki enflasyon, buradaki asgari ücret artışı, buradaki emekli artışı fırsatçılığını ortadan kaldırması lazım.